Merhaba arkadaşlar, Oyun Üzerine kanalları başından hepinize merhaba. Bugün sizlerle Minecraft'ta çok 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 basit bir tuzak yapacağız. Dediğim gibi bu seriye 10 like gelirse beni çok çok mutlu edersiniz. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle karar verdim ve iki tuzak yapalım dedim. Hani bazen çöllerde böyle şeyler çıkıyor ya. Bu şeylerden şurada bir tuzak var biliyorsunuz ki. Bu tuzağın yapımını göstereceğiz. Mesela buradaki chestleri alırken bu patlıyor ve GG oluyorsunuz. GG olmuş bir durumda kalıyorsunuz. Bu tuzak arkadaşlar şu şekilde yapılıyor. Hemen göstereyim. Sandstone'dan, kum taşından küçük bir ev yapalım. Çok mini minnacık. Bu büyük evler için de geçerli arkadaşlar. Bunu da unutmazsanız sevinirim. Yapalım şöyle dandik bir yer. Bu arkadaşınızı trollemek için en güzel yol şu andaki gösterdiklerim arasında. Öyle bir troll var ki bu işin içinde. Görünmez hem de. Şimdi arkadaşlar burayı böyle kazacağız evimizde. Lan bir dakika. Şunları da bir kıralım. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane kapı gerekiyor. Kapımızı alalım. Kapımız nerede? Kapı, kapı. Bir tane herhangi bir kapı al lan. Lan işi vallahi gerçekten modaya götürmek zorunda mıydım? Yok, buraya değil. Şuraya arkadaşlar daha sonra basınç plakası alacağız. Ama basınç plakası almadan önce buranın altını kazacağız. Bir dakika. Ne yaptım ben? Yanlış mı kazdım? Şöyle kazacağız arkadaşlar. Sonra buraları istediğiniz gibi kazabilirsiniz. Sıkıntı çıkmazsa. Kazın yani kafanıza göre. 10 saat sonra, evet. Böyle bir görüntü oluştu. TNT dolduracağız bunun içine. İşte evinizin altını böyle kazıyorsunuz. TNT'lerle dolduruyorsunuz. Ta ki hiçbir boşluk görünmeyene dek. Dolduruyoruz, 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 dolduracağız. Doldurduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi kimse bunu yemeyeceği için şurayı Şu istediğiniz bir buraya kapatıyorsunuz. Oraya kapı koyuyorsunuz. Burayı kırıyorsunuz. Herhangi bir blok, basınç plakası. Şimdi deneyelim. Arkadaşınızı GG etmenin en kolay yolu ve en görünmez yolu bu arkadaşlar. Bir dakika, ben şu ekranı hemen büyüteyim de daha rahat görün. Arkadaşlar buraları da siz kaldırabilirsiniz. Şu şekilde. Herhangi bir blokla kaldıralım. Bir dakika, kalkmadı. Game Mode 0'a alalım. Şimdi şunları bir atalım ilk önce. Ve cadı geliyor. Cadı geliyor. Bir dakika, oyunu peaceful almayı unutmuşum. Şimdi arkadaşlar, arkadaşımız bu eve giriyor. Evet arkadaşlar, yanlış yapmışım. TNT'lerin patlaması için mutlaka burada bir altında TNT olması gerekiyor. O yüzden şimdi deneyelim bakalım. Köylüyü şöyle, ne köylüsünün, kendimi GG edeyim. Bu arada arkadaşlar bu artık videocu tişörtüm şu Minecraft tişörtü olacak. Yeni aldık. Ben de çok sevdim. Ne yapayım? Bir dakika. Facecam çıldırabilir. Mesela diyelim ya, ben niye şu gereksiz itemları Game Creative'den silmiyorum? Şimdi mesela serverdasınız. La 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 la. Abi ev var. Claimsiz girebilirim. Bu ses ne? Aa, TNT patlayacak. Ve ölecek tabii ki. Ben şimdi birazcık kaçtığım için ölmedim. Yok yok, birazcık kaçtığım için değil, barışçılda olduğum için ölmedim. Zor da denemeyi de istemeyin yani. Bir tuzak videomuz daha bu kadardı ama dediğim gibi iki tuzak göstereceğim. Bu tuzakta da demir kapı ve basınç plakası gerekiyor. İtemleri silelim. Demir kapı ve basınç plakası. Basınç plakası. Dediğim gibi iki şey göstereceğim. Şimdi aynı kapı tuzağı gibi. Bu buraya. Bir dakika, yanlış koydum. Evet arkadaşlar, bu buraya. Tabi yanlış yaptık. Bunların açık olması gerekiyor. Kapalı çıkmazsa güzel olur. Şöyle koyalım kapalı. Bunun arkadaşınızın etrafını böyle sarıyorsunuz. Gerçi bunlar da olmuyor nedense, ben şimdi fark ettim. Ahşap kapı. Yalnız arkadaşlar bunun gelişmişini de daha sonra göstereceğim. Ahşap kapı.
Ben de ahşap yazarım. Meşe kapıymış. Vay be. At gitsin. Şöyle. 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 Bunların hepsini açacağız maalesef. Böyle bir görüntü olması gerek. Dur sen de açıl bir. Bunu yanlış koymuşuz. Biz çok yanlış koymuşuz. Bu buraya lan lanet gitsin. Bu buraya lan. Bir dakika, bunu kapatalım biz bir. Ya üf. Evet arkadaşlar, yaptım ve geldim. Böyle bir görüntü olacak. Buraya basınç plakası. Adam gelecek. Bu ne diyecek? Buraya yanlışlıkla basacak. Bir dakika, yanlış mı koydum? Evet arkadaşlar, böyle bir görüntü olması gerekiyor. Bunu buraya koyuyoruz ve arkadaşımız geliyor. Buraya basıyor ama ben biraz yanlış yaptım. Şunu kıralım. Ahşap kapı olduğu için açıp çıkabilir ama bunun geçmişini göstereceğim tabii ki ben. Aynen şöyle bir görüntü olması lazım. Bunun tam ortasına bunu koyuyorsunuz. Sonra bu arkadaşınız gelince kapalı kalıyor. Tabii ben niye yapamıyorum? Evet arkadaşlar, sonunda yaptım ve geldim. Arkadaşınız buraya bastığında buralar böyle kapanıyor ve sıkışmış oluyor. Bunun gelişmişinde de yukarıdan lav akacak ve benim üstüme doğru akacak. Lanet olsun. Her neyse arkadaşlar, bir tuzak videosunda daha beraberdik. Dediğim gibi bana abone olarak veya like atarak destek olmak için veya videolardan daha iyi haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.